He carries a briefcase. O evrak çantası taşıyor. Briefcase, document case. Belge çantası. I do laundry on weekends. Ben hafta sonları çamaşır yıkarım. Laundry, dirty clothes for washing. Yıkamak için kirli giysiler. I use conditioner after shampoo. Şampuandan sonra saç kremi kullanırım. Conditioner, hair softening cream. Saç yumuşatıcı krem. This fabric feels soft. Bu kumaş yumuşak hissettiriyor. Fabric, material for clothes. Giysiler için malzeme. I clean my hands with sanitizer. Ben ellerimi dezenfektanla temizlerim. Sanitizer, disinfecting liquid. Dezenfekte edici sıvı. I add softener to the laundry. Çamaşıra yumuşatıcı eklerim. Softener makes clothes soft. Kıyafetleri yumuşak yapar. I wiped my mouth with a napkin. Ben ağzımı bir peçeteyle sildim. Napkin, paper for cleaning. Temizlik için kağıt. I changed the bed sheet. Ben yatak çarşafını değiştirdim. Sheet, fabric on a bed. Yatakta kumaş. Children draw with crayons. Çocuklar pastel boyalarla çizer. Crayon, coloring stick. Boyama çubuğu. The ceiling is white. Tavan beyazdır. Ceiling, top inside surface. Üst iç yüzey. The floor is clean. Zemin temizdir. Floor, surface you walk on. Üzerinde yürüdüğünüz yüzey. There is a carpet on the floor. Zeminde bir halı var. Carpet, thick material on the floor. Zeminde kalın malzeme. I put money in my wallet. Ben paramı cüzdanıma koydum. Wallet, holder for money. Para için tutucu. I cook with oil. Ben yağ ile yemek pişiririm. Oil, liquid fat, sıvı yağ. I wear gloves in winter. Ben kışın eldiven takarım. Gloves, clothing that protects hands from cold. Elleri soğuktan koruyan giysi. I lit a candle. Ben mum yaktım. Candle, something to brighten the environment. Çevreyi aydınlatacak bir şey.
I looked at the map. Ben haritaya baktım. Map. Drawing of places. Yerlerin çizimi. The clock shows five o'clock. Saat beşi gösteriyor. Clock. Time device. Zaman cihazı. She washes grapes. O üzüm yıkıyor. Grape. Small round fruit. Küçük yuvarlak meyve. He picks strawberries. O çilek topluyor. Strawberry, red berry, kırmızı meyve. He squeezes an orange. O portakal sıkıyor. Orange, citrus fruit, narenciye meyvesi. She solves the puzzle. O yapbozu çözüyor. Puzzle, game with pieces. Parçalı oyun. The bear eats fish. Ayı balık yer. Bear, big wild animal. Büyük vahşi hayvan. The rabbit jumps high. Tavşan yüksek zıplar. Rabbit, small animal with long ears. Uzun kulaklı küçük hayvan. The mouse hides quickly. Fare hızlı saklanır. Mouse, small, fast animal. Küçük, hızlı hayvan. The fox runs at night. Tilki geceleri koşar. Fox, smart wild animal. Zeki, vahşi hayvan. The lion roars loudly. Aslan yüksek sesle kükredi. Lion, large wild cat. Büyük vahşi kedi. The tiger hunts animals. Kaplan hayvanları avlar. Tiger, big orange wild cat. Turuncu, büyük vahşi kedi. The frog jumps into the water. Kurbağa suya zıplar. Frog, small green animal. Küçük yeşil hayvan. The eagle flies high. Kartal yüksekte uçar. Eagle, big bird that flies high. Yüksekte uçan büyük kuş.